Başkent İletişim Haber Merkezi'nden mutlu günler. Gündemden gelişmeleri aktarıyoruz. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Turgut Reis beldesinde düzenlenen rüşvet operasyonunda gözaltına alınan 6 kişi tutuklandı. Aynı operasyon kapsamında geçen haftada Muğla, Bodrum, Milas ve İzmir'de 51 kişi gözaltına alınmış, bunlardan 39'u tutuklanmıştı. Sanıklar ihaleye fesat karıştırma, imar kanununu muhalefet, haksız mal edinme, zimmet, rüşvet ve dolandırıcılıkla suçlanıyor. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde 3 asker uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Hakkari Valisi Yakup Canbolat şehit olan askerlerden ikisinin jandarma er, birinin jandarma uzman çavuş olduğunu açıkladı. Saldırının Cengiz Topel Caddesi'ndeki bir iş merkezi önünde gerçekleştiğini kaydeden Vali Canbolat, olayla ilgili geniş çaplı operasyon başlatıldığını ve 3 kişinin gözaltına alındığını söyledi. Şehit olan askerlerden jandarma uzman çavuş Ramazan Gül, Konya'nın Çumra ilçesinde, jandarma er Ramazan Köse Artvin'in Borçka ilçesinde ve jandarma er Yunus Yılmaz da Bingöl'ün Karlıova ilçesine bağlı Dörtyol köyünde düzenlenen tören sonrası toprağa verildi. Ankara İl Jandarma Komutanlığı tarafından FETÖ-PDY terör örgütüne yönelik olarak düzenlenen operasyonda 34 askeri personel gözaltına alındı. Ankara merkezli 22 ilde yürütülen soruşturmada gözaltına alınan 34 askeri personelden 4'ü subay, 30'u astsubay rütbesinde bulunuyor. Ankara Valiliğinden yapılan açıklamada 34 askeri personelin 5'inin Kara Kuvvetleri Komutanlığı, 2'sinin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, 26'sının Jandarma Genel Komutanlığı ve birinin de Hava Kuvvetleri Komutanlığı mensubu olduğu duyuruldu. Sporla devam ediyoruz. Sezonun ilk kupa heyecanı yarın akşam İstanbul'da yaşanacak. Süper Lig şampiyonu Bursaspor'la Türkiye Kupası şampiyonu Trabzonspor 5. Süper Kupa finalinde karşılaşacak. Ve hava durumu. Meteorolojiden alınan bilgiye göre ülkemizin iç ve batı bölgelerinde hava sıcaklığı 2 ila 4 derece artacak. Hafta sonuysa görülecek yağışların Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesinde etkili olması tahmin ediliyor. Bazı merkezlerin hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Ankara parçalı bulutlu 12, İstanbul çok bulutlu 13, İzmir çok bulutlu 18, Antalya parçalı bulutlu 20, Erzurum çok bulutlu 11. Gelişmeleri aktardık. Saat başında görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.